Evet, merhaba sevgili Koç burçları. Evet, bu videoda Eylül ayında sizlerin neler beklediğini anlatmak için çekiyorum. Ee, kusura bakmayın, Eylül ayı bir hafta geç, gecikmeli olarak yayınlayabiliyorum. Çünkü e, maalesef e, e, Covid geçirdim. E, bir hafta kadar e, biraz e, dinlenmek durumunda kaldım. Ama şu an çok iyiyim. Her şey yolunda. E, o kadar da ağır geçmedi neyse ki. E, bir hafta dışında bir hafta kaybımız oldu ama ne de olsa yine de çekmek istedim. Bir hafta geç, gecikmeli de olsa. Çünkü Eylül ayı gerçekten e, güzel bir ay. Çok hareketli. E, düşündüm ki böyle bir videoya da insanların ihtiyacı olabilir. Evet, çok gecikmeden Eylül ayı videolarında videosunda sizin nelerin beklediğini anlatmaya başlayalım. E, Eylül ayı içerisinde iki tane e, değişik hikaye bir arada e, gidiyor. Bir tanesi toprak grupları arasında oluşan son derece uyumlu, e, akıcı enerjilerin olduğu, ayın e, günden güne daha da açıldığı işlerin bir e, enerji. Şimdi bundan bahsedeceğim. Size olan etkilerinden bahsedeceğim. E, bir de e, yine sizin e, kardeş grubunuz Aslan Burcu'nda olan Venüs'ün bazı hareketleri, bazı e, açılarının tamamlanması var. Ve ay sonunda da sizin burcunuzda e, bir dolunay var sevgili koçlar ve burası da sizi gerçekten çok ilgilendiriyor. Evet, şimdi bütün bunları e, gün gün anlatmaya başlayalım. E, şimdi geçen ay bahsetmiştik, Venüs ters gidiyordu. Geçen ay retro gidiyordu. E, ayın dört Eylül'den itibaren Venüs düz hareketine geçti. Ama hani bunu şöyle yorumlamak lazım. Sizin e, aşk evinizde e, cereyan eden bir durumda aşk ve çocuklar, hobiler, hayattan zevk aldığınız şeylerle ilgiliydi. Venüs muhtemelen e, burada ilerlerken sizi e, bu konularda biraz tadınızı kaçırdı. Yani bir astroloğun Twitter'da gördüm, şimdi ismini hatırlayamadım. Diyor ki yani içtiğimiz suyun bile tadı yoktu. Hakikaten bu sizin için özellikle geçerli. E, çünkü yani hayattan zevk aldığımız şeylerin bulunduğu evde Venüs e, ters gidiyordu. Böyle biraz e, belki hani çok da e, Ağustos ayı çok da heyecanlı, çok da böyle hareketli geçmemiş olabilir. E, bu saydığım konularda. Ama şimdi dört Eylül'den itibaren yavaş yavaş tabii ki bir hızlanma dönemi var. Hemen dört Eylül'den itibaren belki bu etkileri göremezsiniz ama bir hızlanma dönemi var ve e, Venüs yavaş yavaş e, bu e, uyuşuk halinden kurtuluyor ve sizin de bu e, aşkla ilgili konularda, çocuklarla ilgili konularda e, bazı açılımlar, e, bazı olumlu gelişmeler, e, Ağustos ve e, Temmuz ayında yaşadığınız bazı bu konulardaki aksaklıkların artık düzelmeye başlaması e, gibi etkiler görülebilir. Venüs'ün geri e, Venüs'ün geri gitmesinin bitmesi hepimiz için çok hayırlı bir haber. Özellikle sizin için hayattan tekrar zevk almaya başladığınızı hissedebilirsiniz sevgili Koç burçları.
Ondan sonra bu e, dört Eylül'de Jüpiter'de e, düz hareketinden ters hareketine doğru dönüyor. Yani bir gezegenin ileri giderken aynı gün bir başka gezegen geri gidiyor. Ama bunun e, etkileri genel olarak olumlu. Jüpiter burada bize bir şans daha verecek bazı konularda. E, sayacağım şimdi onları. Onun için hani çok da kötü bir e, etki değil. E, dört Eylül'de aynı zamanda Merkür ile Jüpiter arasında bir üçgen var. Bu e, ikinci üçgenleri e, Merkür ile Jüpiter'in. Merkür biliyorsunuz geri gidiyor hala. E, bu ay e, bu ayın e, belli bir noktasına kadar geri gidecek. E, ayın on beşinde Merkür e, düz hareketine dönüyor. Yani bu düz giderken bir üçgen yapmıştı. Şimdi ikinci bir üçgen yapıyor dört Eylül'de ve e, bakıyorum e, üçüncü e, üçgenini de e, düz hareketine tekrar döndükten sonra Jüpiter yapacak. E, ama e, dört Eylül'de bu Merkür-Jüpiter üçgeni sizinle ilgili eskiden kaçırdığınız bir fırsatla ilgili bir haberin size tekrar dönmesi. Bu eskiden kaçırdığınız bir fırsatla ilgili olacak. Eskiden kaçırdığınız fırsat derken bakalım e, sizin hangi alanda bu fırsat olabilir? E, Başak Burcu'nun olduğu alanda e, demek ki e, Boğa'da ikinci evinizde, yani parayla ve iş hayatıyla ilgili daha önce bir fırsat vardı, bunu kaçırdınız. Bu fırsatın size tekrar geri dönmesi. Daha önce iş görüşmesi yaptığınız bir yerle tekrar kontağa geçmek. Daha önce çalıştığınız e, bir e, iş arkadaşınız başka bir şirkete geçer, orada yeni bir pozisyon açılır, sizi arar. Böyle böyle bir iş var, düşünür müsün diyebilir. Yani böyle işle ilgili bir açılım olabilir. İkinci bir açılım da sağlıkla ilgili olabilir. Eğer sağlık problemi yaşayan bir koç burcuysanız, belki uzun süredir çözülemeyen bir sağlık probleminizle ilgili aradığınız bir e, diyeti, bir sporu, bir e, daha çok bu yediklerimizi kesmeyle ilgili bir şey ama yani belki de bir alerji bir şey sizde bunun bir e, rahatsızlığa sebep oluyordu. Bunun neden kaynaklandığını öğrenebilirsiniz. Bu eskiden beri uzun süren bir durumsa bunun e, bir çözümüne kavuştuğunu görebilirsiniz. E, yine eskiden beri böyle e, mesela iş yerinde size söz vermişlerdir, yanınıza bir çalışan alacaklardır. İşte onun kararı verilir. Veya size belli bir maaş artışı sözü vermişlerdi, yapılmamıştı bir türlü, onun yapıldığını görebilirsiniz. Bunlar dört Eylül civarında yaşamış olabileceğiniz şeyler. sekiz Eylül'de Güneş de Jüpiter'le yine aynı alandan üçgen yapıyor. Yine bu hikayenin devamı, bu saydığım konularla ilgili güzel gelişmeler olabilir. sekiz Eylül'de. Yani bu iş ve para konularında desteklendiğiniz bir e, dönem diyelim Eylül ayına. Gerçekten çok akıcı güzel enerjiler var. on dört Eylül'de de yine bu bölgede sizin e, çalışma ve sağlık alanınızı ilgilendiren bölgede bir yeni ay var. Yeni ay yeni bir başlangıç. Şimdi bu e, Başak Burcu'nda bir başlangıç olduğu için e, bu başlangıç e, sizin bir spora, bir diyete başlamanız, bir tedaviye, bir fiziksel tedavi olabilir, başka bir şeye başlamanız e, olabilir. E, aradığınız şifayı bulacağınız e, bir e, yeni ay. İşle ilgili iş yerinde bir e, değişiklik. Bu iş yerindeki değişiklik e, sizin iş hayatınızı daha keyifli kılacak. Yani burada bir değişiklik olacak. Bir müdürünüz değişebilir, yanınızda çalışan birisi değişebilir, beraber her gün çalıştığınız bir iş arkadaşınız ayrılabilir, yerine yeni birisi gelebilir. E, her neyse bu değişiklik, bu size bir e, açılım getirecek. E, ve bu e, bir yani bir adım atacaksınız veya işle ilgili daha ileride sizin e, gelirinizin artmasına sebep olacak bir kursa yazılabilirsiniz. Bir yeni bir şey öğrenebilirsiniz. Bütün bunlara başlamak için çok güzel e, bir yeni ay. Bu yılın en olumlu yeni ayı diyebiliriz. E, enerji sizin yanınızda. Çünkü bu yeni aya hem Jüpiter hem Uranüs para evinizden olumlu bir açı yapıyor. Plüto kariyer evinizden yine olumlu bir açı yapıyor. E, bu durumda tek yenmeniz gereken şey e, Neptün'le karşıt bir açısı var ama bu tek kötü açısı bu e, yeni ayın. Yani tembelliğe, kendimizi bırakmaya e, izin vermememiz, biraz iç dünyamıza karşı disiplinli olmamız, hani bizi ertelemeye, tembellik yapmaya iten durumlar varsa bunları e, bunlarla bir şekilde bunlarla baş edip, yani iç dünyamızı da şey tutmak önemli burada. Tamam, iş güçle ilgili bir çaba içerisine gireceğiz ama iç dünyamızda da biraz böyle bir boş vermek, kendi içine kapanmak duygusu olabilir. Bütün bunları biraz e, kendi kendinizi yenmek diyeyim yani. Bunu başarabilirseniz bu yeni ayda başladığınız her neyse bunun etkilerini çok e, önümüzdeki bir yıl içerisinde göreceksiniz. Merkür, bu yeni ayın yöneticisi Merkür hala retro. Ee, başlangıç şimdi olacak ama bunun e, tam sonuçlarını görmeniz, gelirlerinizde artış olarak veya kariyerinizde artış olarak bu biraz daha e, bu biraz daha e, zaman alabilir. Burada e, her gün yaptığımız küçük aktiviteler e, büyüyüp bir e, sonuç üretiyor. Yani e, hani günlük rutininizde yapacağınız küçük değiş, belki sabah işte bir yarım saat erken kalkacaksınız. Daha böyle işe daha hazırlanıp daha psikolojik olarak sağlam gideceksiniz. Veya e, bir hastalığınızla ilgili her gün on dakika bir yürüyüş yapmanız gerekiyor. Bunu yapacaksınız. Diyeceksiniz ki on dakikayla ne olacak? Ama bu Başak e, yeni ayı olduğu için bu ufak ufak ama her gün düzenli, sağlam bir şekilde hayatınıza aldığınız rutinler, yenilikler e, sonuçları büyük olacak. Zaman içerisinde bu birleşe birleşe size bu konuyla ya sağlıkla ya da iş hayatıyla, gelirlerinizle ilgili bir e, güzel bir sonuç getirecek önümüzdeki bir yıl içerisinde.
Evet, e, bu yeni Başak yeni ayı böyle. Yine Başak yeni ayının hemen bir gün sonra Merkür düz hareketine dönecek. Bu da iyi haber. Demek ki e, bu saydığımız iş hayatıyla ilgili konulardaki gecikmeler, geçen eğer aydan kalan bazı aksaklıklar, e, aksilikler, işte bir teknolojik bir bilgisayarınızın bozulması, bir şeyi kaydetmişse onun çökmesi, bu tür şeyler yaşadıysanız bunların hepsinin sonuçlanması artık ve e, zekanızı, aklınızı tamamen bu iş konularıyla ilgili veya sağlık konularıyla ilgili bir alana fokuslayıp e, harekete geçeceksiniz. on beşinden sonra bir iki gün daha siz buna koyun. Bu saydığım konularla ilgili on sekizinden on dokuzundan sonra harekete geçmek için her şey çok uygun sizler için sevgili Koç burçları. Ee, yani böyle işle, güçle, parayla, günlük rutinlerle, sağlıkla uğraşırken ayın bayağı bir ilerledi, ilerleyeceğiz. Ayın ilerisinde e, e, geldiğimizde artık hani e, ay sonuna doğru yaklaşıyoruz. Güneş e, Terazi burcuna geçiyor. E, artık biraz iş hayatından, yine tabii Merkür orada, yine aklınızın bir kısmı orada olacak ama bir kısmı da eşinize, ilişkilerinize, iş ortağınız varsa onunla olan ilişkilerinize, bunlara kayıyor. E, yani yirmi üçü Eylül'den itibaren biraz daha e, ciddi bir ilişkiniz varsa eşinize yoğunlaşacaksınız, iş ortağınız varsa onunla ilişkilerinizi geliştirmek şeklinde bir e, psikolojiye gireceksiniz. Yani daha böyle özel hayatınıza kayıyor aklınız. Bir yirmi üçünden itibaren yavaş yavaş. E, burada Venüs e, düz döndü demiştik. E, Venüs e, ters giderken e, Uranüs'te bir e, kare açı yapmıştı. Şimdi bu kare açının son e, etabı e, yirmi dokuz Eylül'de sizin burcunuzda olan Dolunay'la aynı gün içerisinde gerçekleşiyor. Yani özellikle aşk ilişkileriyle ilgili bir gündeminiz varsa bu e, Haziran-Temmuz ayından beri başlamış olabilir. Bunun artık son celsesi. Yani tamam mı, devam mı? E, artık bunu daha ciddi bir boyuta taşıyayım mı yoksa bırakayım, e, önüme mi bakayım? Bütün bunlarla ilgili bir gündem olabilir. Yine çocuğunuzun hayatında böyle aniden gelişen bir sıkıntı, bir, e, bir sorun, belki dersleriyle ilgili, belki sağlığıyla ilgili. İnşallah böyle bir şey olmamıştır tabii ama eğer böyle bir e, olay yaşadıysanız e, Haziran ayından itibaren bunun da artık sonuçlandığını, e, çözüldüğünü ve hani son artık e, bu konuyla ilgili son e, perdenin de yaşanıp bittiğini, e, hayatınızın gündeminden çıktığını görebilirsiniz. E, yani bu Uranüs e, bizi, sizi e, kariyer konularında oldukça desteklerken para ve kariyer konularında e, özel hayatınız konusunda da biraz salladı. Yani ne demek bu salladı? Yani bu bir e, gerçeklik testi, bir samimiyet testidir bu Uranüs'ün bu açısı. Yani Bu ilişkiye başladım. Bu benim için, bu insan doğru kişi mi? Yalan mı söylüyor? Gerçek mi söylüyor? Göründüğü gibi mi? Değil mi? Hep bunların böyle bir e, şeyini yaşamış olabilirsiniz. Veya bir e, hobiye, bir e, spora başlayacaksınız. Zevk için yaptığınız bir şeye başlayacaksınız. Bu bana uygun mu? Değil mi? Devam edeyim mi? Harcadığım zamana değiyor mu? Böyle bir şeyler olabilir. Veya kendi kendinize şunu çok düşünmüş olabilirsiniz. Ben hayattan çok zevk almıyorum. Hayatımı daha eğlenceli, daha anlamlı kılmak için yapabileceğim neler var? Kendime verebileceğim neler var? Bunları hep düşündünüz belki. Artık bunun son kararını verdiğiniz bir dönem olabilir. Bütün bu kararları verdiğiniz gün yirmi dokuz Eylül'de yine sizin burcunuzda da bir dolunay var. Demek ki sizin için çok önemli olan bir konunun sonuçlanması, sonuca varması, e, açısı yok bu e, dolunayın. Yani iyi bir sonuçlanma da olabilir. Hayır, bu beklediğim gibi olmadı, ben bundan vazgeçtim, artık bunu bir kenara bırakıyorum, yoluma devam ediyorum şeklinde de bir e, durum olabilir. E, yani iki yöne de gidebilir çünkü belli bir olumlu ya da olumsuz açısı yok. E, ama sizin için önemli. Şimdi diyeceksiniz hangi konuda? Aşk olabilir, iş olabilir, evlilik olabilir, çocuklarla ilgili, yani senin, sizin için çok önemli olan bir konuda, sizin için böyle kişisel anlamda önemi olan bir iş olabilir. Bunu başladığınız bir şeyin, özellikle geçmiş altı ay içerisinde başladıysanız bunun artık meyvelerini aldığınız bir e, dolunay olacak. Biraz kendinizi normalden daha duygusal hissedebilirsiniz. Dolunaylar duygusal dönemler. Hani buna da dikkat etmek lazım. E, bu geçici bir şey. Bu dolunay döneminde içinize gelen hisler, e, böyle bir konuyla ilgili sezgiler, bütün bunlar e, size e, bu başladığınız e, konunun, altı ay önce başladığınız konunun sizin için olumlu mu, olumsuz mu olduğunu konusunda bir his, e, yani hislerinize de bu noktada güvenebilirsiniz sevgili Koç burçları. Her ne karar verirseniz e, bu mutlu bir sonuçlanma da olabilir. Ne bileyim, bazılarınız belki nişanlanacak, bazılarınız evlenecek, e, bazılarınız yeni bir işe başlayacak. Böyle olumlu bir, e, bir kutlama da olabilir bu. Veya bir şeyle ilgili uğraştınız uğraştınız olmadı. Artık e, bu, bu, bu şekilde olmuyor. Bunu ben bir kenara bırakıyorum. Bambaşka yeni bir yol açacağım kendime deyip onu bir kenara bırakıp yolunuza devam da edebilirsiniz. Evet, e, ben ama umutluyum bu e, dolunaydan. Çünkü yöneticisi olan Mars, yani sizin gezegeniniz Venüs'le güzel, hemen hemen kesin olabilecek şekilde bir altmışlık açı yapıyor. Yani bu başlangıç e, umut vadeden bir başlangıç. Gezegenin e, Venüs'le e, Mars ikisi de e, direkt harekette. Yani neye başlıyorsanız muhtemelen e, Bu biraz çaba göstererek de olsa olumlu bir e, sonuçlanma olabilir. Özellikle aşkla, dediğim gibi eğlence konularıyla, sevgiliniz, gönlünüzün e, istediği bir konuyla ilgili bir e, sonuçlanma, mutlu bir haber, bir kutlama ay sonunda sizler için geçerli olabilir sevgili Koç burçları. Evet, dolu dolu bir ay. E, umarım e, her şey yolunda gider. Bence bütün genel olarak çok güzel açılar var. Geçen ayların o yavaşlığı, o gerile, e, kişisel gezegenlerin gerilemesiyle ilgili yavaşlığın biraz da azaldığı bir ay. Ee, biraz uzun tuttum bunu, on beş dakika sürdü ama çünkü gerçekten dolu dolu bir ay, birçok gelişmenin olduğu bir ay. Umarım sizler için güzel geçer. Ee, harika bir e, Eylül ayı diliyorum. Bu videoyu e, beğendiyseniz, e, anlatımı beğendiyseniz aşağıya beğen butonuna basarsanız sevinirim. E, bu benim hani e, yaptığım işte daha da güvenli bir şekilde devam etmemi sağlayacak. Yeni tanıştıysak e, veya e, kanalıma üye değilseniz, sadece o şekilde izliyorsanız kanalıma üye olun. E, ve böylece hani daha e, daha sıkı bir iletişim içerisinde oluruz. Aşağı yorumlara yazın. Ay sizin için nasıl geçiyor? Bilmek isterim. Konuşalım orada. E, birbirimize paylaşalım. E, bana anlatın. Eğer bu saydığım olumlu açılar hayatınızda teşvik değişik alanlarında tezahür ediyor mu? Bilmek isterim. E, bunun dışında bildirim zilini de açarsanız koyduğum her videodan haberiniz olur. E, size harika bir e, Eylül ayı diliyorum sevgili koçlar. Kendinize çok iyi bakın.